Merhaba arkadaşlar, bugün hepinizle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Bu oyunda ben az çok kasıldım ve durun bir dakika. Hala daha tahta 3'üm. Evet doğru, tahta 3'üm. Bronz olmaya çalışıyorum. Bu video biraz kısa olacak. Sadece tanıtacağım biraz hesabı. Hesabı ben az çok kastım. Bakın. Bakın, az çok bakın. Hiçbir şey yok neredeyse. Gördünüz mü? O kadar. Bir de pasım var. Ne bileyim ya. Ben o kadar da iyi bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazın nasıl iyi oynanır falan filan, nasıl oyun bu oyun. Bir de ben ayarlardan dili Türkçe yapacaktım ya varsa. Yaptık arkadaşlar. Eyvallah eyvallah. Hadi oynayalım o zaman. Çok kötü oynuyorum ama çalışacağım bu oyunun en iyi oyuncusu olmaya. Şimdi harita seçecekler. Bakalım hangi harita düşecek ki, ben biraz kötü oynuyorum bu arada. Lazer, onda iyiyimdir bak ama. Hadi ben sessizim, oynuyorum. Şimdiden elendiler. Lan abo hareket etmedim ya. Ah be diyorum.
Şu kazanmış, kazanı kazanı. Bir kere daha oynayacağım. Umarım bu defa yenerim yani. Arkadaşlar bir şey oldu galiba. Girmiyor. Girdi arkadaşlar, problem yok. Yine lazer tracer düştü ya, bu ne? Neyse hadi. Abi ben anlamadım. Nasıl? Haydarinda. Bak görüyorsun, öyle boktan oynuyorum. Lider tahtaları var. En güçlü oyuncusu Hindistanlı bu arada. Adamın 13 mini. What the hell no. Dur bir dakika, devlet seçmek var mı ya bu oyunda? Nasıl seçiyoruz? Neyse ben anlamadım abi. Oynar abilere selam, oynamaya devam hadi. Bu arada birinci kanalım, yine kanallar açacağım. Bu eski telefonum, yeni telefonumda bir kanal açmak isterdim. Ama biraz sorun var, o yüzden açamıyorum. Yani o kanalın adını bir düşüneyim, size diyeceğim, gidin oraya da abone olun.
Hadi bakalım. Laser Tiger gelmesin, yalvarıyorum. Of, biraz zor. Hadi bakalım. Abo arkadaşlar. Öyle boktan oynuyorum bak. Neyse, sağ olun arkadaşlar, eyvallah.